Güzel araba aldım ben.
Şimdi uçağımızla uçacağız. Çok iyi olacak ya.
Ben daha yeni geldim bu arada.
Şunu arayacağım, şu numarayı.
Ben daha
Ben uçuşa hazırım. Yağmur bana go işareti yapsın. Tamam.
yapamam. Arabayı park ediyorum da.
Ne arabası? Sen bana go işareti yap. Allah'ım. Oğlum.
Arabaya geldim. Tamam yaptım hadi.
Tamam bekle.
Komutanım ben gelmeyeceğim bu arada. Siz gidin.
Tamam gelme. Aa! Uy! Neredesin?
Ben o 18, 17 numaranın aşağısındayım.
Yağmur seni gördüm, şu aşağıdasın. Neyse go istikametini verdin. Ve artık senin uçabiliriz işte.
Neyse ben de
Biz Brookhaven'ın şuradaki adada, ıssız adada şey yapmaya gidiyoruz, araştırma.
komutanım, komutanım.
Efendim.
Ben eve gidiyorum. Gelmeyeceğim sizinle.
Tamam gelmezsen gelme.
Ben eve bakacağım.
Bu arada
Eve hırsızlar girebilir de.
he tamam. Biz ıssız adada araştırmalar yapacağız, geleceğiz, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Yapış yapış yapış.
Turuncu bile var. Abi kimi arasam acaba? Yağmur arayayım mı buradan? <laughs> Oy, kandırırım he, kandırırım evet. Pizza söyleyemem ki. Oğlum ya canım çok pizza kaptı. Neyse. Oğlum kimi arasam ya? Neyse.
Ben bırakma.
Şimdi ıssız adaya yok. Issız adaya gidiyoruz. Issız adaya gidiyoruz. Issız adaya gidiyoruz. Efendim.
Eve birisi girmiş. Hem de küçük çocuk.
Tamam. Tamam çocuk bizde kalsın. Belki annesi babası yoktur.
Bir şey diyeceğim komutanım.
Heh.
Bir tane büyük siyah araba görürseniz o benim arabam.
Tamam. Issız adaya biz gidiyoruz.
Tamam.
Ama o Brookhaven şehrinde değil, daha uzaklarında.
Tamam.
Öyle bir uzaklarında ki. Bildiğin.
Ay neyse arabamı da kilitleyeyim tık tık.
Oğlum telefonu açık bırakmışsın. Buradan senin sesini duyuyorum ya.
Yo.
<laughs> Şimdi ben kapatırım, hadi bay bay.
Ay o küçük çocuğu bırakayım.
Arkadaşlar ıssız adaya çabuk gitmemizi.
Hapishaneye bakayım.
Issız adaya iniyoruz. Issız adaya iniyoruz. Issız adaya iniyoruz ya.
Burada
Brookhaven'a el sallayın arkadaşlar. Arkadaşlar Brookhaven'a el sallayın. Ya. Oo. Şimdi biz burada araştırma yapacağız.
Ben
Yağmur sen geliyor musun? Yağmur. Sen de mi geliyorsun? Kimin uçağıyla geliyorsun?
benim bir yerde uçağım var, yanına geliyorum.
Ya ıssız adayla. Biz burada araştırmalar yapacağız. Sen de yardım mı edeceksin?
Evet.
Tamam. Sen yukarı araştır ama bu bayağı bir para verecek çünkü ıssız adaya hiç kimse gidemiyor. Bir de ıssız adada araştırma yapıyoruz ya. Of, bayağı para verecekler o yüzden. Neyse.
Of komutanım.
Heh.
Ben yol yapıyorum.
Sen başka adada mısın?
Issız adadayım.
Ben de ıssız adadayım. Yağmur ikimizi de başka ıssız adaya. Oğlum benim aynı ıssız adaya gelsene ya. Oğlum senin yüzünden araştırmayı yapamayacağım ya.
Komutanım.
Çok uzun sürecek.
Zor durumda insanlar var komutanım.
Ya ben de...
Sizin geminizi gördüm.
Oğlum.
Köpek balığı var. Komutanım.
Çabuk gelin.
Komutanım hemen köpek balığının olduğu yere gelin. Ben zıplıyorum.
Neredesiniz?
Köpek balığı yeme çalışıyor. Komutanım neredesiniz?
Dur bekle. Bekle ben şurada bir ağaç kıracağım.
Hey!
Ağacımızı da kıralım.
Beni öldüremezsin. Öldü. Komutanım bana bir şeyler oluyor ve köpek balığı.
Hayır. Ah be.
Ah, bana bir şeyler. Hayır.
Köpek balığı mı? Hayır sakın öyle olmasın ha.
İneyim. Ha! Altlarında birisileri var. Gemi.
Oğlum.
Oh, oh. Telefonumu alayım hemen. Komutanım.
Ya ben telefonumu unuttum senin yüzünden.
Komutanım neredesiniz?
Senin sesini duyuyorum, bağırma. Senin bağırma sesini duyuyorum.
Gerçekten nerede?
Allah çok çok zor bu arada.
Oo, ben yeni ev alacağım.
Komutanım ben kendime havuzlara saldım.
Ne havuzlara sandın sen?
Ay denizlere. Bir tane gemi gördüm gidiyor.
Neredesin?
Bir tane gemi gördüm, oraya doğru gidiyorum.
Ya Yağmur ya.
Birisine yardım edeceğim.
Kime?
Yeni bir
Yağmur benim adama gel. Nereden gemi buldun?
Bilmiyorum. Şu an çok uzaklaştı.
Yağmur ben yüzeceğim valla.
Ben de izliyorum. Ha! Ah!
Beni görüyor musun?
Bilmiyorum. Komutanım beni köpek balığı ısırıyor yavaş yavaş.
Köpek balığı geliyor bana da.
Beni öldürdü.
Hadi aga.
Ben kendimi eve bıraktım.
Allah. Yağmur öldü, tek ben kaldım ya ıssız adada. Ya ben burada.
Merak etme, geliyorum.
Ben zıplıyorum bak. Bak ben zıplıyorum, çabuk adama gel. Zaten senin bağırışma sesin çok yüksek. Gel.
Ben şu an bir tane gemi gördüm ve batıyor.
Ay işte onun karşısındayım. Çabuk gel. Onun karşısında bir tane bir yer var. Ona gel. Çabuk ona gel. Bak zıplıyorum senin için.
Köpek balığı dibimde.
Çabuk gel. Bak zıplıyorum. O odaya gel. O da benim adam mı?
Bilmiyorum.
Ha.
Benim adam.
O zaman benim adam nerede? Ben kendi adamımı geldim. Allah! Allah yavru köpek balığı arkasında. Ay yağmur kovalıyor.
Bir şey diyeceğim komutanım.
Otur.
Biz şimdi...
Ben kendi adama geliyorum. Ay sen benim adama geliyorsun, gördüm.
Evet geliyorum.
Evet. Hadi. Yaklaş çabuk, çok heyecanlıyım. Hatta birlikte araştırma yaparız. Değil mi? Evet ya. Çok iyi olur.
Komutanım bir şey diyeceğim. Biz şimdi...
Hı? Aa! Yağmur gel araştırmalar yapalım.
Komutanım.
Ya komutanım diyor ya hala.
Hayır komutanım. Diyeceğim sana başka bir şey.
Heh.
Biz evler olan bir yere ev yapmalıyız.
Bak benim burada evim var. Sen de yaşayabilirsin.
Komutanım. Komutanım. Buraya, ama burası çok küçük. Büyük bir evler yapmalıyız. Yeni ev almalıyız.
Sana odun kıralım işte.
Tek başımıza ama burada. Başka bir yerlerde evler olursa orada çok kişiler vardır.
Ya uçağımızda neden ki biz buraya araştırmaya geldik?
Ben...
Keşke patronumuza ıssız ada çok kötü deseydik. Yoksa burada sonsuza kadar düştün. Düştün. Keşke gelmeseydik ıssız adaya. Zaten uçağımızda çarptı, zor kurtardık ikimiz kendimize, değil mi?
Aa, komutanım düştüm.
Ya düşme düşme Yağmur.
Oh.
Artık bir de benim sesimi dinliyor. Yardım et.
Komutanım. Bir tane daha var. Denizin içinde. Niye salyangoz varsa?
Yağmur, buraya bir şey yaptım.
Komutanım, köpek balığı. Komutanım yardım edin.
Dur.
Komutanım.
Yağmur bak buraya. Buradan böyle denizi izleyebileceğim.
Oh, oh, evet şükür.
Yağmur benim gitmem lazım. Bir şey gösteriyorum.
Odun almam lazım sanırım.
Allah. Yağmur gemi yaptım.
Ha? Hemen komutanım.
Gemiye gel.
Geldi.
Gel. Bak sakın düşeyim deme.
Tamam. Ben süreyim mi komutanım?
Duran. <laughs> Ya bak gözümü kapatma beni komutanım.
Ben süreceğim komutanım.
Köpek balığı arkamızda.
Olamaz. Hemen geri kendimize bir şeyine gitmemiz lazım inşamıza.
Evet.
Hemen dur dur komutanım.
Beni yiyecek.
Asıl beni.
Nasıl beni? En arkada ben varım. Arkadan geliyor, beni yiyecek asıl. Çabuk atla gemiden. Çabuk atla gemiden. Allah! Geldi köpek balığı. Geldi köpek balığı.
Allah. Neden ki biz uçağımız zaten bozuldu?
Evet.
Neden ki biz buraya komutanımızı da arayamayız? Çok kötü oldu ya. Komutanımızı da arayamayız. Eyvah.
Evet. Telefonlarda kaldı.
Telefonlar da kaldı. Eyvah. İnternet çekmiyor. Ben almıştım. İnternet çekmiyor. Yağmur internet çekmiyor.
İnternet mi?
He, telefonumu aldım, internet çekmiyor, arayamıyorum. Aradığınız kişi şu anda başka kişiyle konuşuyordur. Lütfen hattan ayrılmayın.
Bak ben ne yazdım.
Olamaz. Anne. Neredesin?
Buraya buraya.
Vay, köpek balığı mı? Bu ıssız adadan gemiyle Brookhaven'a gidelim mi? He? Issız adadan bu gemiyle gidelim mi? Brookhaven'a gidelim, gel. Gel. Brookhaven'a gidelim. Gel. Gel çabuk. Şimdi Brookhaven'a gidiyoruz. Gel. Brookhaven'a. Şimdi Brookhaven'a gidiyoruz değil mi?
Evet.
Brookhaven'a gidiyoruz. Aa, yardım etmeyelim buna. Şimdi Brookhaven'a gidiyoruz. Huhu. Abi bize getirdiğin için, abi bizi getirdiğin için çok ama çok teşekkürler. Biz buradan yürüyerek gideceğiz. Yağmur gel, insene. İnsene Yağmur. Heh. Teşekkür. Ben konuştum ya. Ne şaşırdın Yağmur. Gel gidelim eve. Dur ya. Brookhaven'ı görünce açıldı galiba. Değil mi? Neyse gel evimize gidelim. Ya evimizi kaybettik Yağmur, değil mi? Gel. Ya evimizi kaybetmeseydik böyle olmayacaktı ama ya. Evimizi kaybetmeseydik yani. Abi senin evinde kalabilir miyiz? De.
Toprak.
Ben şimdi buraları sileceğim ya.
Tamam.
Basmayın artık, olur mu ablacığım?
Kalma.
Tamam mı?
Abi, ben senin evinde kalmak istiyorum. Değil. Abi ben senin evinde kalmak istiyorum. Kapıyı aç. Abi kapıyı aç bak, ben girerim he. Tamam sen istedin. Bak ben gireceğim demiştim senin evine. Yağmur gel, bilgisayar var. Yağmur bugün bu adamın evinde kalacağız. Gel bilgisayarlarla oyun oynayalım. Ana bu YouTuber mı la? 1 milyon plaketi var Yağmur. Yağmur çabuk gel, 1 milyon plaketi var adamın. Adamın 1 milyon plaketi var. Gel Yağmur. Yağmur çabuk gel, adamın 1 milyon plaketi var. Dur. Sana göstereceğim. Yağmur ya. Bak sana yaptım. Oo.
YouTuber mu olduk ya?
Hayır, adamın evinde kalıyoruz Yağmur. Bak adamın 1 milyon plaketi var, gördün mü?
Gördüm. Birisiyle mi anlaştın? Bu evi kiralık mı aldın?
Hayır, kiralık almadım. Adamın evinde kaldık. Çünkü kendi evimiz kayboldu, bulamadık değil mi?
Evet.
Evet, bulamadık o yüzden. Doğru. Senin de.
Ay camlardan ne güzel yerler varmış. Gitsek mi?
Nerede?
Gel bak, camlarda ne güzel yerler var. Ben araba sürmeyi biliyorum ya. Ben seni götürürüm.
Nereye?
Gel benimle.
Biz YouTuber olalım mı?
Olur. Hadi üstümüzü Ben.
Dur bir evden çıkamayız.
Dur.
Ben dur bir çıkarız ya da. Ben de dışarıda giyiyorum.
Tamam.
Dur hemen giyeceğim. Yağmur yeni üstümüz bayağı iyi oldu. Gel ev satın alalım şimdi.
Evet. Aa şurası boş arsa. Gelin alalım.
Neresi? Aa evet oraya. Dur ben kaykayımla geleceğim.
Ben de. Ben evi aldım.
Al tamam.
Şimdi ev seçiyorum.
Dur bu ne diyor? Kin yazıyor burada. Yağmur kin ne? Yağmur kin ne?
Bilmiyorum.
Neyse. Yağmur geldim. Bu mu senin evin?
Evet. YouTuber evi aldım.
Bana. Beni Aha yap.
Ev aldım. Yaptım.
Kodak.
Hadi ya evimize.
Tamam.
Yok yok YouTuber arabası alalım.
Dur ben YouTube plaketi alabilir miyim?
Şimdi bir şey
YouTube plaketi alabilir miyim he?
diyeceğim.
Efendim. YouTube plaketi aldım bak.
Tamam gördüm.
Ama bu benim kanalımdan. Toprak 2016. Arabamız çok iyi değil mi Yağmur?
Evet. Hadi gezelim.
Gezelim gerçekten. Bu ne tabelası ya? Kim yazıyor?
Ne bileyim boş ver.
Boş verin. Bende de plaket var. Senden aldım ama üstünde neden toprak yazıyor? Neden üstünde toprak yazıyor?
Ne bileyim.
Ya, arabadan in, ben süreceğim ben.
Tamam.
Hı. Gel şimdi 200'e gitmeye hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsın. Dur bekle, 200 yapacağım direkt.
Ya da bas.
Maksimumuz yaptım. Maksimumuz yaptım Yağmur. Maksimumuz yaptım. Vazgeçtim ya da sen kullan ya.
Tamam.
Dur üstten çıkacağım ben.
Ay oturamadım.
Dur ben bagaja oturacağım. Da beni bekle. Heh. Arabanın içi çok iyi. Ben yukarıdan çıkamaz mıyım? He? Çıkmayacağım ya.
Ay bu.
Bebek değiliz yani değil mi? Allah!
<laughs> Komutanım merak etmeyin arabalara bir şey olmaz.
Ya hala bana komutanım diyorsun ya.
Ay pardon.
Pardon diyor bir de bana. Neyse. YouTube plaketim güzel. Bilmiyor plaketim de. Keşke. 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 Keşke.
Şarkı açayım mı komutanım?
Aç. Ya da ben. Gel. Gel. Beni al.
Komutanım.
Beni al.
Arabadan in. Arabadan in.
Bin komutanım.
He?
Binin. Öne binin.
Öyle mi bineyim? Nasıl bineyim oğlum?
Bir, hayır yanıma yanıma. Heh, oraya.
Ha, la. Dur yana binemedim. Dur bekle bineceğim. Ha.
Heh.
Şarkı açsana.
Saat daha 6, çok erken, evimize gitmemize daha çok var.
Evet.
Saat 12'de komutanım araba.
Yağmur eve ne kadar kaldı ya? Saat 6 oldu Yağmur ya. Yağmur bin arabaya. Çabuk. Eve bir eve gitmeyi bilmiyorum.
Hayır. Sen in.
<laughs> Ben sürmeyeceğim be.
Ben süreceğim.
Allah'ım ya.
Hadi komutanım gidelim.
Hadi gidelim, sen git ablam. Bak bir daha eve gitmezsen araba benim olur.
Gidiyorum komutanım ya.
Ya nereye gidiyorsun evin ya?
Ne
He sahi evimiz burada değil de. Neyse ya. Of. Uçma, uçma, uçma. Allah'ım ya. Neyse. Ya gel. Neyse.